Bir yer buldum ama düz bir yer var. Fena değil. Eve de yakın.
Şu aşağısı mı?
Ha, aynen. Yayla. Şey, vadi. Yok. E, düz de yer. Dümdüz. Biraz alçak ama.
Ova ova.
Bütün yer şekilleri hepsini söyledim.
Adana'dan geldi.
<laughs> Fiyort falan.
Utanmasan körfez diyecek.
Alo.
Ali'ye.
Alo.
Abi sesim geliyor mu?
Yok Ali'ye değil Ali.
Geliyor bizi.
Geliyor.
Allah şükür ya.
İyi, çok şükür hallettik kardeşim. Hoş geldin.
Hoş buldum abi. Abi de lütfen bir daha yan yana atmayın ya.
O iki gece tamam ama daha kötüsü sonraki iki geceydi. Ayrı yerde yatıp aynı yerde <laughs> uyanmamız. Olmaz yani. Vay arkadaş ya. Üstüme gelme. <laughs> Minecraft inanılmaz güzel bir oyun. Ben yeni tanıştım.
Minecraft'ta e, bir hedefin olmazsa, özür dilerim lafını kesiyorum abi.
Ee, estağfurullah kardeşim, söyle.
E, Minecraft'ta bir hedefin olmazsa oyunu en fazla bir gün oynarsın. Ama hedefin olursa her gün oynayasın gelir.
Aynen öyle. Benim de var hedeflerim. İşte e, şeyde nota bloklarıyla <laughs> Ankara'nın bağlarını çalmak gibi hedefim var.
Sen olayı görmedin olayı.
Az önce duydum güldüm abi ya.
Anıl olayı, olayı görmedin sen. Anıl ne oldu biliyor musun?
Tamam.
Ne oldu kardeşim?
Siz konuşuyordunuz ya.
Hı hı.
İçeri tavuk geldi. Bir sağa sola baktı, beğenmedi, çıktı gitti.
<laughs> Onu yaşıyorum ben de. Onu ben de yaşıyorum. Ben burada niye uyuyamıyorum ya?
Ne oldu?
Uyuyamıyorum.
İkinizin yapması lazım.
Uyuyalım o zaman. Semih?
Hemen uyuyacağım.
Hı hı.
Seyyar mı gelmiş?
Ha. Konuşup duruyor.
Allah o nasıl olacak bilmem.
Semih neredesin?
Ben yine sen yokken madene girdim.
Madeni pek sevdin ya.
Ben kolay kolay çıkmam madenden. Her şeyimi bitiririm, ondan sonra çıkarım. Alo.
Ali.
Buradayım.
Hey.
<laughs> Bir sessizlik oldu değil mi?
Buradayım.
<laughs> Herkes oyuna daldı.
Aynen.
<laughs>
Abi siz hangi oyunları oynuyorsunuz şu an? Hani Minecraft dışında.
Hiç mi?
Kardeşim şu an ben sadece Minecraft oynuyorum ya. Daha önce işte SimCity oynamıştım.
Ben de.
SimCity'de dünya birincisiydik. E, Atatürkiye diye bir şeyimiz vardı. E, kulüp gibi bir şey işte. Ama yani bence Minecraft bir numara ya. Yani şimdiye kadar oynadığım oyunlar içinde en sevdiğim oyun Minecraft.
Minecraft cidden çok güzel ama oyunda bazı bug'lar falan oluyor. Mesela atıyorum ki balık farmı. Herkes balık farmı yapıyor. Oyunu direkt zirveye alabiliyor.
Hı hı.
Ben onları falan sevmiyorum.
Hmm.
Balık var mı gitti artık.
Aynen kaldırıldı.
Öyle mi?
Yani yapamıyoruz.
Aa.
bir on altıda yalan oldu.
Ama yine onu yapanlar var. Hani bir bug'ını bulup yapanlar var.
Ama verimli değil. E, datapack ekleyip tutabiliyorsun eski sistemle.
Hmm.
Aynen. Abi senden bir isteğim olacak.
Hangi abi?
Şey, aynı aynı yatakta uyuduğunuz şeyleri videoda kırpmazsan çok sevinirim. Çok güzel olur. Bayağı eğlenceli olur.
<laughs> Ya <laughs> çok reklamın iyisi kötüsü olmaz diye düşünürsek.
Komik olur ya.
<laughs> Bayağı komikti onlar ya.
Barancım keşke sen de gelebilseydin ya.
Keşke ya.
Doğru söyledim değil mi Baran diye?
Yok abi, Boran.
Boran kardeşim kusura bakma ya. Ben öğretmenken de böyleydi. Çocukların ismini hep karıştırıyordum. Nasıl bir hava ya? Gece mi gündüz mü belli değil. Şimdi tabii ben yine uyuyamayacağım. Çünkü Semih uyumadı.
Evet.
Semih yanında yatak var mı?
Uyutmayacağım onu. Bunda yatak yok.
Efendim abi?
Yanında yatak yok mu? Time set bunda nasıl yapılıyor?
Çete yazıyoruz.
Seti?
Yapamaz. Onda yöneticilik yok.
He. Semih'in insafına kaldık uyumak için. Yatak getireyim mi sana?
Geliyorum ben.
Ben de geliyorum. Dur yatak atıyorum sana. Attım.
Sarı yatağıma yatma.
<laughs> Çarşafları değiştireyim. Burada mı yatacağım?
Çarşaflar makinede abi.
Bak yan yana koydu ya. Allah'ım. <laughs> Ben dışarı çıkacağım yatmak için. Ya da dur aşağı ineyim. <laughs>
<laughs>
Arkadaş ya. Çaktırmadan benimle yatmaya çalışıyor.
Bayağı iyi ya.
Yatağımı da çalmış ya.
Semih, sana bir şey söyleyeyim mi? Bence biz ne yapalım biliyor musun?
Çarşaflar değişti, onda bir şey yok.
Al yatağını vereyim. Bence ne yapalım biliyor musun? Biz ayrı iki tane base kuralım.
Ne yapalım?
<laughs> Değil iş evi yani base'leri ayıralım.
<laughs> Direkt farklı eve çıkın abi.
<laughs> Aynen bak farklı eve çıkacağız biz bu gidişle. Aha lan Creeper.
Yeni odun.
Arkadaş ya. Kapıyı açtım.
Ama olmaz ki.
Abi ben şu an geriden izliyorum ya. Creeper kapının içinden geçmiş.
Evet kapıyı kapatmıştım halbuki.
Yayını geriden izlediğim için yani baktım Creeper dedin, hala yatak mevzusundayız. Twitch'te.
<laughs> Yatak mevzusu derin mevzu ama.
Uzak.
Kaçıyor.
Nerede sizin yeriniz? Uzak.
Kaçıyor.
Biraz uzak kaçıyor da.
O zaman inşaata devam edelim.
İnşaat.
Biraz uzak kaçıyor da. Uzak.
Kaçıyor.
Uzak.
Kaçıyor.
Gelemem arkadaş.